Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Bey.
4.
Bugün yanımda abi kendini tanısana.
Merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Evet, bugün yanımda Burak var. Daha demin videoyu çekmişiz abi. Yetersiz disk alanı diyor.
Bu arada çektiği video süresi de 9 dakika. Şu an ben çekiyorum.
Abi dur dur, sen de baştan başla dur. Bence baştan başla, 0-0 ya puanlar. Dur bekle, öldürme, baştan başla videoya.
Videoyu kapatayım mı?
Evet, kapat, baştan başla. 0-0 ya. 10'da bitiririz. İkinci bölümü de 10'dan sonra çekeriz.
Tamam. Bekle.
Hemen yapalım.
Aa, video kendisi durmuş.
10 dakikayı geçince durur.
Ha iyi, kendisi durdu o zaman.
Tamam. Ha, şimdi tekrar başla.
Tamam bekle, yanıma gel. Yanıma gel oğlum.
Hayır abi, başla başla, birbirimizi sonradan buluruz.
Tamam.
İyi hadi yanındayım, sonra kaçarız.
Başlıyorum. Tamam başlıyorum.
Başla.
Aa bu ne? Ben diyeceğim ücretsiz sürümünde sadece 10 dakika kayıt yapabilirsin.
Evet.
Daha fazlası için evet mi diyeyim?
Daha fazlası için ne yazıyor?
Daha fazlası için evet, hayır.
Hayır de. Heh, tamam hadi başla.
Merhaba arkadaşlar.
Oho.
Öldürme ya.
Tamam ya, vurma. Vurma, canım çok az.
Şimdi yanımda, tamam, yanımda arkadaşımla oynuyorum. Arkadaşım.
Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim.
Ben de Burak. Geçen videolarda yoruma yazmıştınız çok sıkıcı falan diye. Şimdi online çekmeye karar verdim. İnşallah güzel olmuştur. İyi oyunlar.
İnşallah. Evet, başlayabiliriz.
<laughs>
Bu arada bir şey demek istiyorum.
Oyunu tanıt.
Evet, ilk önce bir şey diyeyim. Arkadaşlar bu teorik Redstone'cudan alıntıdır bu map. O yüzden bunu dürüstçe söyleyelim şimdi. Sonra videonun altına yazmayın. Arkadaşlar bu OITC, bilenler bilir, bilmeyenler için anlatıyorum. Bu bir tane size böyle yay verir. Sonra kılıç verir. Sonra da ok verir. Dur bir dakika, bir pantolonu göstereceğim.
Tamam durdum.
Arkadaşlar bir de bu size böyle derin pantolon verir. Bilmiyorum bazılarında verir mi vermez mi. Başlayabiliriz. Evet. Böyle. Sonra öldürünce bir ok gelir. Eğer ıskalarsanız ok falan gelmez. Kılıçla saldırmak zorunda kalırsınız.
Bu arada bu oyunu kazanmak için de 20'de bitmesi gerekiyor. Mesela
Bir şey diyeceğim. Her oyunda değişiyor ama o bizimkinde sadece 20.
şimdi bizimkinde 20 ama başka oyunlarda değişebilir.
Biz hatta bu videonun altına bunun şeyini atabiliriz. Linkini, indirme linki.
Evet aslında atalım.
Ya.
Abi sen de okla saldırsana. Niye gördün?
Vuramıyorum ki, çok isabetsiz oluyor. Al işte. Gelsene aşağı.
Neredesin?
Aşağıdayım.
Hani? Oha abi.
Sen hile mi yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun ya? 3.
Yapmıyorum. Videodayız. Videodayız. Abi arkadaşlar, Fraps bana video programı ya da benim bir tane video programı vardı. İyi çekmediği için ben de onu bıraktım. Fraps'a başladım. Fraps'ta çok yer megabayt yer kaplıyor diyeyim. Öyle. Oh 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 dostum, oh yeter.
Canım çok az kaldı.
Benim de az.
Öldürdüm.
Evet.
Bakın arkadaşlar, 2 ok ver. Ay, onda bir ok olduğu için bana bir ok verdi. O yüzden de 2 okum oldu. İşte,
Ha, ben de aslında orada ok yoktu. Sen birini öldürünce ok geliyor sana. İstersen bir tane sende ok var. Kılıçla vur. Sana iki tane, o senin iki tane okun olsun. Gel lan gel. Neredesin?
kaçıyorum senden.
Mesela arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben Burak'ı öldürdüm. Ok sıkmadım ki bende ok varken. Benim şimdi iki tane okum oldu. Daha tez avantajı. Tez avantajlı ne demek ya?
Ama geçen bölümü çektiğimizde
Oha, arkamda belirdi.
<laughs> 20'ye 19 yenmiştim. Bunu da altını çizerek söyleyeyim.
20-19.
Evet. Sen 18'din, ben <laughs> 14'tüm, toparladım.
Evet. Sende kaç şey var ok?
2.
2 mi?
Evet.
Benim taktiği yapmışsın.
Ok sıkmadan avantaj.
Evet. Video kaç dakika sürer ki? Sen videoyu 10 dakika sonra dolduktan sonra şey yap. Tekrar başla. Senin bandikam ya. Ondan. Bak arada sırada saniyesine.
Tamam, şu an 4:35. Ya saniyeye bakıyordum. Sen yok oldun.
Hayır, ben saklandım. <laughs> Neredesin? Ok sıkma ya.
Evet, ok sıkınca arkadaş böyle ölüyor. Şu an halen 2 okum var. Neden derseniz Arkadan vurdu. Bak sırtımdan vurdu. İşte böyle arkadaşlar.
Arkacı.
Şu an İbrahim 5 oldun yalnız ama.
O iyi. Arkacı.
İsterseniz yarıda keselim, onda bitirelim bence, değil mi?
Evet.
Yarısında diğer bölüm çekeriz.
Evet, zaten buranın da çıkması gerekiyor.
Aynen.
O yüzden.
Çünkü şu an çektiğimiz vakitte söylemek bile istemem. Çok geç.
Videon kaç dakika oldu video senin?
Ne? 5 dakika, 5,5 dakika.
O az kalmış, hemen kapışalım, neredesin?
Ben de bilmiyorum. Bir dakika, seni gördüm. Mü? Evet. Al işte.
Yes.
Onda bak. Onda bitsin bu yarı, tamam mı?
Tamam. Bu ilk bölüm olsun.
Aynen.
Yarı final.
<laughs>
Birinci bölüm çeyrek. Ah abi diyemedim. Evet. Abi çektiğimiz saat kaç?
Hemen ok sıkıyorsun abi.
Saat kaç?
Saat 9.30'a geliyor.
Sen kaçta yatıyorsun?
Akşam tabii. Akşam 10, 9.30 10.
Burak.
Ama yarın efendim.
Sen kaçta yatıyorsun?
9.30 10. Evet, videoda da bu geçti. Herkes biliyor artık. Çok iyi, çok güzel. Ama cumartesi dershanem 12'de olduğu için.
Sen de mi dershaneye gidiyorsun?
Ha, evet.
Kaç dakika oldu videon?
6 dakika, 6,5 dakika. Sen neredesin ya?
Esas sen neredesin? 6,5 mu? 7 3 sayı kalmış. Aa bak, senin 7 sayın kalmış, benim 3 sayı. Puanlara bak. Senin 7 sayı, benim 3.
Evet.
Sen neredesin? He?
Bilmiyorum, bir kulübenin yanındayım.
Kulübe. Bir sürü kulübe var. Hangi kulübe? Hangi?
Acaba hangi kulübe? Ya keşke yanımda olsan ya.
Hangi?
Keşke yanımda olsan şu an.
Neden beni öldürmeyi o kadar mı çok mu istiyorsun?
Evet, şu an yayı geldim.
Oo abi tuvaletim geldi. Bekleyen misin?
Tamam.
Tamam bekle, geliyorum. Sen videoyu durdur, başlatırsın. Ha, duraklamayı alama. Beklemeye. Öldürme.
Tamam.
Evet arkadaşlar, geldim.
Bekle ben başlatayım.
Başlat. Oh.
Evet arkadaşlar, mola verdik. Elim yoruldu.
Ufak bir oha.
Niye ölmüyorsun? Kasıyor kasıyor.
Kasıyor değil. Bana vuramıyordun.
Evet arkadaşımız korktuğu için kaçıyor.
Ya yalancı.
Evet bayağı yalancıyım. Şu an görüntün yok sanki.
Aa.
Elin.
Nereye düştük?
Evet. Kendini aşağı atan ama fake atan.
<laughs> Aa, ben burayı sevdim.
Evet şimdi aşağı attım arkadaşımı.
<laughs> Bakın. Böyle arkadaş işte. <laughs> Adamı aşağı atan.
Yalnız bana ok gelmedi. 8 dakika oldu.
Çünkü beni aşağı attın ya.
8,5.
8.30 mu?
8,5 dakika. Evet.
10'da videoyu durduracak ya. İkinci bölüme başla hemen sen. İkinci videoyu. Sonra ikisini birleştirmesini biliyor musun?
Hayır.
Oo, ne yapacağız? Teker teker at o zaman. Hadi hemen bitirelim.
Tamam.
Burada yerde ok var.
Tamam.
Neredesin?
Ya bilmiyorum ben. Şuralarda bir yerdeyim işte, bilmiyorum. Ha gördüm seni. İbo.
Ne?
Sen bitirecek mi?
Benim daha 10'da bitecek ya. Nasıl fake attıydım sana. Tekrar attım.
Ben ne yemedim.
Neredesin?
Mağara çıkışı gibi bir yerdeyim.
Allah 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 Allah.
Ya al işte nereye düşürdü bak.
Neredesin?
Ben seni gördüm.
Aşağı atlayayım mı?
Ölmedin mi?
Oh, gelmedi ki, önüme geldi.
<laughs> Of ya. Atlama ya.
Oo, kastı.
9, 10, 10 oldu, 10 oldu İbo, İbo.
Tekrar başla, tekrar hemen. Mağaradan çıkmadan başla, dur ben de önünde olayım.
Tamam.
Heh, başladın mı? Ben sana bir tane program vereceğim, orada renderlayacağım.
İbo ben lavaboya gidip geliyorum.
Tamam. Durdurayım ben o zaman arkadaşlar, geliyoruz. Cibili cibili cibili. Şak şak şak. Cibili cibili cibili. Şak şak şak. Hadi yavrum bir daha vur. Şak şak şak.
İbo.
Efendim.
Geldim. Videoyu başlatıyorum. 2 dakikalık çekip kapatalım, tamam mı?
Tamam. Hadi.
Sen beni öldür, tamam mı?
Tamam.
10 ol. Tamam hadi.
Tamam hadi.
Başladım.
Başla. Evet arkadaşlar. Sen de öldür.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videomuz süresi bitti.
Gel hadi.
Hadi hadi gel gel. Gel gel.
Abi başla başla. Devam et sen. Yardım ben. Vur vur vur. Savaş.
Ben geldim.
Hoş geldin. Videodayız. Merhaba de Mustafa.
Nerede?
Musa merhaba de.
Benim adım Mustafa.
Evet arkadaşlar, bu arkadaşımızın adı Mustafa.
Siz konuşun, ben hemen geliyorum bir dakika.
Tamam.
Kapatmayın.
Ah be, dünyadan aşağı düştü.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Şimdi videoyu bak İbo.
Evet.
Videoyu bitirmek
Ayıbımıza gider.
zorundayım.
Neden?
Kapatayım ya.
Videoyu mu?
Ha, 2 dakikalık çekip kapatayım.
Tamam. Ben dünyadan aşağı düştüm.
Evet arkadaşlar, işte yeni videom böyle oldu. Çok sıkıcı demiştiniz. Ben de bu sefer online çekeyim dedim. İnşallah güzel olmuştur. Beğenirsiniz. Beğenin, yorum atın, bir şeyler yapın. Ondan sonra abone olmayı unutmayın.
Evet.
Çünkü izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. O yüzden ayıp ayıp.
Ayıp.
Bunu izleyenlere söylerim. Söyleyeyim.
Söyleyeyim.
Her neyse. Görüşürüz.
Hoş.
İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Oğlum ben daha yeni geldim. Ben videoyu kapatmayın lan. Ben de konuşayım.
Ben devam ediyorum videoya. Biz
Tamam.
Tamam.
sana de video çekeriz, merak etme. Evet Burak hadi gel. 8-2 sayı kaldı. Hemen onu da yapalım.
Bekle, dünyadan aşağı düştüm ya.
Ben geliyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar, Burak videoyu bitirdi ama ben hala videoya devam ediyorum.
Yılmadın, ayaktasın.
Arkadaşlar, Burak'ın çekemediği bölümleri ben Burak'ın, sen bir de kendi şey deseydin. Benim çekemediğim yerleri İbrahim'den izleyin diye. Ben senin kanal linkini aşağı atacağım.
Ha, ben de seninkini atarım olmazsa. Tamam mı?
Tamam, izlerler. Şey altta yazarsın açıklama bölümünde. Arkadaşlar ben yarısını çektim. Geri kalan tarafını İbrahim'den izleyebilirsiniz yaz.
Tamam.
Neredesin?
Ya.
Sağ değil mi? Seni gördüm, kaybettim.
<laughs> Ben de seni görmüştüm ama.
Ben mezarın oradayım. Bir Fatih yapıyorum.
Mezar mezar mezar. Ben seni gördüm.
Fake. Sana fake yaptıydım ya. Onun oralardayım. Oha gördüm, ok attı.
Ya hiç tutmuyor ya.
Allah Allah. Allah Allah.
<laughs> Ölüyorsun. Öldün değil mi?
Evet.
Bak yine 8 8 3'ten eğer 10 10'a gelirsem İbo bak. Harbi eziksin <laughs> diyeceğim. Evet arkadaşlar. Bu bizim birinci yerimiz olacak.
Sen videoda mısın hala?
Hayır.
Ha.
Ben senin videon al işte. <laughs> Ya.
Nereye?
Tamam. Bana şey geldi.
Lan hangi IP'desiniz?
He?
Hangi IP?
Şey benim serverda. Kapışıyoruz. Kılıç aldık.
Abi ya.
He?
Ben çıkın ondan da bir oynayalım.
Tamam dur bir dakika. Zaten 10'da bitiyor. Aa ben 10 olmuşum zaten.
Evet 10 oldun.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadardı. Ben İbrahim. <laughs> Ben de Burak. Hadi oğlum gelin.
Ben de Burak.
Hadi Mustafa.
Ben de Mustafa.
Evet arkadaşlar, bizim kadromuz bu. Evet.
Bütün kızlar beni eklesin.
Yeni nesil kadro.
Vay. Arkadaşlar Mustafa çok karizma.
O videonun aşağısına benim Face'in linkini atarsın.
Atarım. Kızları bekliyoruz.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Erkek değil kız.
Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.